Kur'an-ı Kerim 1400 sene indirilmiştir. Geleceğe ufukla, mutlulukla kendisini gösteren ayetler ile doludur. Mesela örneğin Yasin suresinin 37. ayetlerinden 43. ayetlerine kadar mesela. Burada mesela Kur'an-ı Kerim gelecekle ilgili, ayla, güneşle ilgili, mesela bu evrenle, kainatla ilgili bir sürü yani bize koordinat verip, ayetler verip bize bu şekilde yani dikkatimizi oraya da yöneltmemizi istiyor. Çünkü onlar da birer Allah'ın yarattığı olaylar olduğu için bunları araştırıp Allah'ın ne kadar var olduğunu ve ahirette de var olacağını, her şeyin aslında bir ilahi sistemin içerisinde bir yörüngesine girip hepsi Allah, hem güneş hem ay olsun, bütün yıldızlar olsun, bütün hayvanlar, insanlar, bitkiler dahilinde olsun, yani bu sürecinin kıyamete kadar olan bu sürecinin içinde olup bizatihi Allah bunu biz tabiriyle kullanarak herkesi bu sürecin içinde dahil ederek Allah'a aslında herkesin boyun eğdiğini, secde ettiğini, yani Allah'ı inkar mümkün değildir diyor Kur'an-ı Kerim insanın tabiat yapısı itibariyle. Sözde olabilir ama hakikatte böyle bir şey yoktur diyor. Nihayetinde bütün insanlık bunu elbet bir gün ama bu dünyada ama ahirette anlayacaktır.